Aynı havlu. Ankara'dan aynı yerden aldı belki havluyu. Olacak şey değil. Döndünüz demek. Buraya uğramadan. Burada kalmadan.
Kimse yok mu burada?
Geliyorum. Beni mi arıyorsunuz?
Otelci misin?
Evet.
Ne yapıyordun içeride?
Ben mi? Odaları topladım.
Bir kadın yok mu gündelikçi?
Var. Ya izinli beş gündür.
Neyse, birini sormaya geldik biz.
Buyurun.
Bu sabah bir genelge geldi. Ankara'dan. Birini arıyorlar. Bu sıralar kaldı mı otelde?
Açık yeşil kazağı vardı. İki haftayı geçiyor. Cuma sabahı gelmişti. Tam bir hafta kaldı.
Bir hafta mı?
Evet. Nüfus kağıdından yazdım buraya.
Mahmut Görgün. Adı bu değil ama başka nüfus kağıdı vermiştir. on sekiz Ekim Cuma. Tamam. Ne yapardı burada?
Şu koltukta otururdu çoğu. Gazete okurdu. Her gün bir yığın gazete. Öğleye doğru iner, yemeğe çıkardı. Akşamları da günlük fişleri yazmıştım ben.
Ne fişleri?
Polis fişleri. Karakola göndermiştim.
Hah, şunlar. Karakolda kimse bakmaz onlara. Bir yerlere atarlar.
Ama neden yazdırıyorlar öyleyse?
Bir yararı var elbet. Bırak şimdi bunu. Buydu değil mi?
Evet. Emekli subay bu.
Hı, emekli subay olduğunu söylemişti yüz.
Değil miydi?
Ne zaman gitti?
On gün önce, cuma sabahı.
Nasıldı giderken?
Üstü başı hep aynıydı. Elinde küçük deri valizi. Tıraş olmamıştı o sabah. Hasta gibiydi.
Peki, eyvallah.
İyi günler efendim. Suçu neymiş adamın?
Afrika'ya kız kaçırıyormuş. Hı, öz kızını boğmuş.
Kızını mı bozmuş?
Boğmuş dedim. Üç gün önce apartman kokmaya başlamış. Kapıcı bildirmiş.
Kaçtınız demek. Kaçılır mı hep? Bu tedirginlik yaşanır mı boyuna? Bilinmeyenin tedirginliği.